Herkes bir şey konuşuyor, tek tek konuşursanız belki daha iyi olur. Fark etmez yani tek bir kişi konuşsa.
Ya ben istemiyorum, ben gitmek istiyorum. Ben
Vallahi güle güle, kapı orada, hadi git.
Hadi özür dilerim, ben.
Allah Allah.
Küçük bir şey söylemek istiyorum müsaadeniz olursa. Bilmiyorum, belki saygısızlık gibi olacak ama sizlerden çok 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 özür diliyorum. Mikrofonu bırakıp gidiyorum.
Ne? Anlamadım. Ne?
Niye? Neden? Bir dakika, neden?
Beni söyle de öyle git bari. Alkışlarla uğurluyoruz.
Niye söylemedin?
Söyledim aslında, olmadı.
İçinde ne var?
Tamam.
Yapma.
Bayağı az sonra şey böyle pist de var, böyle şey olur ya dansçılar. Gel bir çalsana bir Latin bir şey. Aydım iyiydi. Neyse.
Evet.
Olur böyle canlı.
Harika görünüyor, harika.
Bizim için Harika bir kıyafet hazırlamış. Sağ olsun. Hiçbir masraftan kaçınmamış. Hediye ver.
Barışma hediyesi.
Ha, barışma hediyesi. Çünkü hata bende.
Yok, hata bende dedi, kabul
hazırladım.
Son kararım.
Çok iyi biliyorum ve gerçekten üzüldüm.
Teşekkür ederim.
Bir şey daha söyle. Buyurun, alkışlarla uğurluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet buyurun.
Bak hiç evlenmemiş yani 0 kilometre, daha ne istiyorsun?
Ay ama çok güzel espri yaptınız Mehmet Bey yani. Tebrik ederim. Çok ayıp ya.
Lütfen Mehmet Bey. Peki buyurun Işıl'cığım.
Çok ayıp. Lütfen özür diler misiniz Mehmet Bey?
Yani gerçekten var ya, vallahi var ya yani. Gerçekten.
Ay Mehmet Bey vallahi kırdığınız, devirdiğiniz çamlar kaç oldu yani? Çok ayıp ya.
Peki efendim, özür dilerim.
Hiç yakışıyor mu sizin yaşınıza?
Hadi alın dışarı. Geç otur orada. Allah Allah. Alsanıza.
Burada herkesin ailesi var. Benim de iki tane ablam var, benim de bir tane annem var. Ona bir kere soruyorum. Madem affedersiniz çok iyi bir kızsın, tanımadığın bir erkeğin evine niye geliyorsun?
Yani bu kadar leş, bu kadar çirkin.
Hayır, tanışmaya, düğün için diyorum ben.
Siz nasıl bir erkeksiniz? Biz biraz önce buradan neyi bahsettik ya?
Hayır, düğün için tanımadığı bir erkeğe diyorum. Neden hani her şeyi göz alıp da birisine gidiyor?
Hangi mantıkla bunu söylüyorsunuz ya?
Ablacığım ama ben hayır.
Çıkar mısınız dışarı?
Sesçilerimiz birazcık sıçtı. Ama siz ona rağmen çok çok güzel bir şekilde hiçbir şekilde bozuntuya vermediniz.
Bir perspektif içerisinde Sayın Numan Kurtulmuş'u oturtmak, Numan Kurtulmuş'a da haksızlık olur diye düşünüyorum. Yani kendisinin de böyle bir niyetle geldiğini hiç zannetmiyorum. Yani Erdoğan Cumhurbaşkanı olacak. Burada da bir boşluk var. Tam zamanıdır niyetiyle geldiğini asla düşünmüyorum. Yani bunun hem kendisi...
En iyisini sıfır hatayla kendimize göre yapmaya çalışırız. Ama
Goman Dağları'nda yoğunlaştı. Şemdinli kırsalında karada
Valilik akşam saatlerinde açıklama yapacak okulların tatili olup olmadığı yönünde. Nazlı Çelik.
Ha bu alttan televizyonu açmadı. Trabzon Ticaret ve Sanayi
Seyirciler, bugün yurt genelinde bol güneşli bir... Aa, zaten düşmek üzereymiş.
Kim nerede bakıyoruz? Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da. Arkadaşlar biraz daha yavaş olursanız haber okuyorum. Teşekkürler. <laughs> Kusura bakmayın sevgili seyirciler. Başbakan Recep Tayyip
Barcelonalı futbolcu Pique ile.
Beyefendiye verelim efendim. Beyefendi siz ne yaparsınız böyle bir durumda? Arkadaki beyefendiye verelim. Bıyıklı beyefendiye. E niye geldiniz? Şimdi niye işte? Hani niye geldiniz buraya? Anlamadım. Beyefendi diyor konu. Ha niye geldin bu? Niye buradasın? Ha niye burada bu? O zaman alın onu şey yapsın. Alın.
Dakikalarını, yani güzel dakikalarını sayar olduk. Çek Cumhuriyeti maçı... Aman. Aman. İkinizi de tutayım da şöyle.
Haldun Bey'i tutalım arkadaşlar.
Bir şey oldu mu?
Haldun Bey.
Platformun üzerindeyiz. Platform kaydı ayağımda.
Ben ikinizi de tuttum. Ben ikinizi de tuttum diye düşünüyorum.
Geçmiş olsun. Teşekkürler. Sağ olun. Yok yok.
Şöyle biraz dinlenebilirsiniz isterseniz.
Tamam. İkinizi de tuttum.
İyisiniz değil mi?
Tamam, iyiyim. İsterseniz ben çıkayım yayından.
Şöyle alalım.
Falan giderken ne yapıyorsun abi?
Pansiyona bırakıyorum onu çekime giderken filan.
Tam pansiyon.
Çok güzel, çok <laughs> Köpek pansiyonu var.
Nasıl pansiyon?
Gerçekten çok güzel bir yer, böyle çiftlik gibi.
Hakan Bey kesmek diyorum.
Neyi kes?
Hakan Bey.
Neyi?
Bu nasıl bir rezalettir ya?
Ne rezalet?
Aa, ne demek pansiyona bırakıyorum?
Neyi? Aa, pardon anlamadım.
Çiftlik yani. Çiftlik gibi bir yer orada.
Ayol o hayvancağız ne yapar oralarda yani bu konuşulabilir.
Bir dakika bir dakika pardon ya. Kaç numaralı kamera o? 8 numaralı. Size mi bıraksın? Ondan bozuluyorsunuz. Anlamadım ki.
Hayır pansiyona bırakıyor yani o hayvancağız ne yapar orada, kim tuvaletini götürür, işte efendim yemeği nasıl yer, bunları düşünmüyor mu?
Kime bırakacak?
O zaman almayacaktın.
Orada onunla ilgilenen birileri var. O yüzden bırakıyorum.
Almayacaktın yani. Ay ben şu an gerçekten çok kızıyorum yani.
Hayır, şehir dışına götüremem ki ben onu yani.
Hakan Bey yani almayacaktın o zaman.
Ya, Özür dilerim, isminiz neydi sizin?
Mutlu.
Mutlu. Pek mutlu görünmüyorsunuz şu anda ama.
Evet. Evet değilim, hiç değilim. Yani ben hayvan gibi hayvan severim. Gerçekten bu biline, bu böyle biline ben çok rahatsız oldum şu anda.
Çok özür dilerim de ama yani şu an sizin oradan buna katılmanız biraz saçma olmadı mı?
Titriyorum, titriyorum.
Yani siz sadece kendi işinizi yapsanız, sadece kadrınıza baksanız, kameranızı kullansanız.
Saçma ama oldu. Ben kameramandan önce bir insanım.
Saçma ama oldu dedi ya.
Saçma.
Saçma ama oldu dedi.
Ama ben senin kadrajına karışıyor muyum ya oradan?
Evet yani.
Süper.
Karışma.
Ben katılıyorum ya Mutlu Hanım'a.
Zaten karışmasınlar lütfen.
Ben de katılıyorum.
Hayvan hakları açısından söylüyor yani gerçekten.
Çok alındım. Ben şu anda hatta işi bırakıyorum.
Neyi bırakıyorsunuz?
İstifa ediyorum Hakan'cığım.
Bravo, ben
Bir dakika,
İstifa ediyorum, gidiyorum.
destekliyorum.
<clears throat> bir dakika ya.
Ben destekliyorum.
Hayvanlara bu zulmü. Hayır.
Ya sen niye destekliyorsun?
Destekliyorum.
Mutlu. Bir dakika abi.
Gidiyorum.
Mutlu muydu?
Mutlu, evet.
Mutlu, sen mikrofonu hangi ara taktın kulağına o headset'i?
Ben taktım Hakan'cığım. Hiç orası karıştı.
Ama şu anda da ben size taktım yani. Şu anda durun.
Hakan'cığım ben zaten istifa ettim.
Yani kafa olarak istifa etmeyin.
Bu daha fazla duramam.
İstifanızı geri alın çünkü ben sizle çalışmak istemiyorum şu anda efendim. Bence gidin.
Ben gidiyorum. Ben önce ben dedim zaten istifa ediyorum. O sen kovmuş olmadı.
Öncesi öncesi yok. Bence siz şu anda işi bırakıp gidebilirsiniz.
Duydu herkes. Ben gidiyorum. Ben zaten gidiyordum.
Evet, kamerada dokunmayın. Bayağı pahalı bir alet ve bana zimmetli. Evet, oynamayın.
Gidiyorum Hakan'cığım.
Güle güle güle. Var mı orada anlayan kamera? Sen evet. Ya biraz başına geçersen. Zoom in out. Kadraj yap, kafa boşluğuna dikkat et. Tamam. Okey tamam. Evet çok kusura bakma Sinan. Yani böyle.
Ya önemli değil ya. Rezillik bu.
Ne? Çok saçma oynadın şu anda.
Vallahi devam edemeyeceğim ya. Devam edemeyeceğim.
Stüdyoda gerginlik falan yazın da bari.
<laughs> Gerçekten ya. Ya böyle bir şey olmaz.
Bir kurtaralım ya.
Hakan abi yani çağırıyorsun bizi programına.
Evet bir daha çağırmam o zaman.
Yeteneksizsiniz Türkiye'de sevgili seyirciler, yarı finalin performanslarını seyrettiniz.
Toplu taşımaya 5 kuruşluk bir zam yapılmış. Deniz, otobüs vesaire onlardan bahsediyoruz. İzmir'de toplu taşımaya 5 kuruşluk zam. TürkiyeSesver.com'da da Fenasik Kerim. Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın önünde küçük düşüyoruz ya. Her neyse Ömer Yıldırım, Fatih Bey Niğde'den.
Merhabalar.
Ay merhabalar.
Çocukla birlikte gelmişsiniz.
Evet, çocukla birlikte geldik. Dizileri unuttuk. Fener için koştuk geldik valla. Beyler dışarıda, biz içeride. Çok güzel maç oldu. Çok ama üzüldük.
Evet.
Evet, bu seyircisiz maçta yani erkeklerin olmadığı.
Haddine düşmedi, haddine. Haddin değil.
Bence hakkınız yok.
Senin haddin değil.
Bu soruyu.
Haddine düşmemiş ona hesap sormak.
Benim haddıma düşer.
Düşemez.
Çünkü ben bu insanı var ya.
Düşemez. Sen kimsin ki ya? Sen kimsin kim?
Ne Cevat'a ne Nezahat Hanım'a bırakmam.
Kimsin? İsim anma burada. Kimsin?
Ben bırakmam.
Sülalemin ismini anma.
Ben bıraktırmam size.
Anma bak, sülalemin ismini anma.
Ben bıraktırmam.
Demokrasi. Hayır sen ne demokrasi diyorsun benimle kapış? Ne demek istiyorsun sen yani ya?
Ya hadi sus sikeyim seni.
Yayındaydık. Yapmayın. Yapmayın.
Hadi buradan.
Yapmayın, yapmayın lütfen rica ediyorum.
Yakışır mı sana?
Lütfen rica ediyorum. Ne yapıyorsun anlamadım.